9 Haziran 1988 ve şimdi Ahmet size yine duygulu bir şarkı söyleyecek.
Günlerdir içime çöktü ayrılık. Böyle boynu bükük duruşum ondan. Yağacak bir bulut gibi doluyum. Böyle ağlamaklı oluşum ondan. Yağacak bir bulut gibi doluyum. Böyle ağlamaklı oluşum ondan. Şurası göz göze geldiğimiz yer. Şurası baş başa kaldığımız yer. Şurası söyleşip güldüğümüz yer. Buralara sık sık gelişim ondan.
Beni mahzun koyup yalnız hallerde, sen nasılsın acep gurbet ellerde? Geleceksin diye gözüm yollarda, uzaklara her gün bakışım ondan. Geleceksin diye gözüm yollarda, uzaklara her gün bakışım ondan.
Bayıldım. Hadi Gökhan, bir şarkı daha.